Evet, bugün maddenin ölçülebilir özelliklerini tekrar edeceğiz. Hem gelmeyen arkadaşlarımız izleyerek anlamış olurlar. Evet, maddenin ölçülebilir iki tane özelliği vardı. Hacim ve kütle. Zaten bir şeyin madde olabilmesi için hacmi ve kütlesi olması gerekiyordu. Kütle dediğimiz şey madde miktarı. Kütleyi ölçmek için ne kullanırız?
Eşit kollu terazi.
Terazi kullanırız. Evet. Kütlenin birimi nedir?
Kilo ve gram.
Kilogram ve gramdır. Peki katı şeyleri eşit kollu teraziye kefelerine koyarak tartarız. Sıvı şeyleri nasıl tartacağız? Kütlesini nasıl anlayacağız?
Bir kabın içine koyarak.
Evet, bir kabın içine koyarak. Şimdi düşünün, bir yağ ölçeceğiz, tartacağız. Şu yağ. Bunu tartıya koyduk, eşit kollu terazinin bir kefesine koyduk. Ama burada bir kabın ağırlığı da var, değil mi?
Evet.
O zaman ne yapacağım tartmadan önce? Boş kabın tartacağım.
Tartacağız. Tartacağız.
Boş kap nedir?
Dara.
Daradır. Boş kabı ölçtüm, atıyorum. Kaç gram çıktı?
10 gram.
100 gram çıktı. 100 gram çıktı. Sonra içine yağ koydum. Yağla birlikte kabı tarttım. Bu da nedir? Brüt ağırlık.
Brüt.
Güzel. Brüt ağırlık. Brüt ağırlığı da atıyorum. 480 çıktı. Şimdi buradan ben yağın ne kadar, kaç gram olduğunu nasıl bulacağım? Yağın tek başına kütlesine ne diyorum? Net kütle. Mesela evdeki teneke kutularının üstüne, yağ teneke kutularının üstüne bakın, orada brüt ve net yazar. Brüt dediğim şey kapla birlikte, tenekeyle birlikte yağın kütlesi. Net dediği de sadece içindeki yağın kütlesi. Şimdi çocuklar, kap ve yağ 480 ise, kap 100 ise yağ ne kalır?
380.
Evet, 480'den 100'ü çıkarırsam 380 gram kalır.
380. 380.
Kütle bu şekilde.